Ve bence Olympiakos Fenerbahçe'yi çok iyi analiz etti. O 1-0'lık skor bir de onların ekmeğine iyice yağ sürdü. Başakşehir'in yaptığının aynısını yaptılar. Ama bence Fenerbahçe o 1-0 sonrasında 2-0'a kadar iyi oynadı. Ne olursa olsun, Luis Gustavo da olsa bir adam pili bitiyor.
Evet.
Aynı konsantrasyonla, aynı zorlamayla yapabilirsen Fenerbahçe çok iyi bir takım olur. İki tane mağlubiyetin var. İkisinde de rakibin sağ açığı yıldızlaşıyor. Neden? Pelkas'la arasında çok büyük fark var mı? Berisha aynı şekilde iyi bir taktik disiplin oyuncusu.
Asist Analiz ekranlarında Fenerbahçe Gündemi programıyla bu hafta yeniden karşınızdayız. Stüdyo konuğum Volkan Demir. Kendisiyle Sarı Lacivertler'deki son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin Volkan.
Merhaba Neslihan.
Yine siyahlara bürünmüş ekranlarınızın karşısındayız.
Evet, bizim böyle
<laughs>
bir cenaze durumumuz var sürekli. Sen dur bakalım nereye gidiyor bu iş yani.
Neden acaba böyle oluyor?
Hiç bilmiyorum ya.
Bir şey değil mi? Hiç farkında olmadan elim gidiyor herhalde.
Bir de ben mesela de siyah giymem normalde ama <laughs> demek ki burada bir şey var yani. Burayı çözmemiz lazım.
Evet, gerçekten enteresan.
Siyah giymeyi yasaklayalım bundan sonra.
<laughs> Cuma günü de özel renkli diye. Evet, olabilir.
Aynen.
Bence güzel oluyor. Yani ekranda güzel duruyor.
Evet, ben mesela memnunum şu anda.
Siyah güzel.
Bana yakışıyor siyah.
Asil Evet.
Ben seviyorum. Sana da yakışıyor. Ama sana beyaz daha çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Beyaz mı daha çok yakışıyor?
Evet.
Tamam, bu cuma beyaz giyiyorum o zaman.
Tamam.
Tamam, şimdi Fenerbahçe'yi konuşalım. UEFA Avrupa Ligi D grubu ikinci maçında Olympiakos'a evinde 3-0 mağlup oldu Fenerbahçe. Gruptaki puanı 1 Fenerbahçe'nin.
Bir.
Olympiakos'ta 6 puanla şu anda lider durumda.
Tabii.
Maçı bir değerlendirelim Volkan önce. Sen maçı nasıl buldun? Vitor Pereira'nın kadro seçimini nasıl buldun? Sıkıntılar neydi? Onunla başlayalım.
Kadro seçimi yani Mesut dışında, o da zaten hasta. Sezon başından bu yana kullanılan, tabii Tisserand'ı da saymamız lazım. Tisserand da ideal kadronun sağ stoperi. O olmadığı için Novak, Mesut olmadığı için de Pelkas oynadı. Aslında eksik bir kadrodan bahsedemeyiz. Orta sahası son dönemde hep kullandığı orta saha. Valencia, Rossi hep kullanıyor.
Evet.
İşte Min Jae Kim, Attila Szalai, Altay Bayındır.
Evet.
İyi bir kadroyla sahadaydı Fenerbahçe. Frankfurt maçında daha dezavantajlı bir kadroda sahada olmasına rağmen daha iyi bir oyun ortaya koymuştu. Ya da daha zengin bir oyun ortaya koymuştu. Ama ben bunun sadece Fenerbahçe ile alakalı olduğunu düşünmüyorum. Biraz rakiple alakalı.
Hı hı.
Şimdi bizim teknik direktör Portekizli ama onların teknik direktör de çok yakın arkadaşı, o da Portekizli. Birbirlerini iyi tanıyorlar ve bence Olympiakos Fenerbahçe'yi çok iyi analiz etti. Fenerbahçe'yi nasıl yenebileceğini Aykut Kocaman'dan öğrenmiş. Aykut Kocaman nasıl yendiyse aynı sistemde oynayıp tabii biraz daha bu sefer şans yardım etti. Çünkü maçın başında bir bireysel hata geldi Attila Szalai'den. O
Ki o süreye kadar da çok iyi giden bir Fenerbahçe vardı.
evet gayet iyiydi. Yani top hep Fenerbahçe'deydi.
Evet.
Kontrolü Fenerbahçe'nin elindeydi oyunun.
Ama o hata bir ikinci pas, üçüncü vuruşta top kalede, top filede.
Evet.
O 1-0'lık skor bir de onların ekmeğine iyice yağ sürdü. Çünkü böyle bir dörtlü blok, onun önüne bir beşli blok çekmiş. Hani 9 kişi takım savunması, bir tek Tiquinho Suarez ileride. Böyle bir taktik. Yani Başakşehir'in yaptığının aynısını yaptılar. Hani Aykut Kocaman'dan nasıl öğrenmiş dediğim o.
Hı hı.
Başakşehir'in yaptığının aynısını yaptılar. Fenerbahçe'ye alanı daralttılar. Alanı daraltınca bu kez özellikle çizgilerde oyuncuların hem Osayi'nin hem Ferdi'nin çok iyi oyuncular olmasına rağmen işin savunma boyutundaki zafiyetleri ortaya çıkıyor. Yine Başakşehir maçındaki ortak nokta, Başakşehir maçıyla Fenerbahçe arasındaki, Olympiakos arasındaki ortak nokta yine rakibin sağ açığı, sağ ön oyuncusu yıldızı oldu.
Hı hı.
Edin Visca biliyorsun ilk asisti yapmıştı. Burada bu oyuncu 2 gol bir asistle oynadı.
Evet.
Yani bunlar tesadüf değil. Bunlar analiz sonucu.
Evet.
Fenerbahçe'nin zayıf noktalarını doğru tespit etmişler.
Belli.
Şans da yanlarındaydı. Belki Atilla o hatayı yapmasa maçın başında, skoru Fenerbahçe elde etse başka bir oyun gelişebilirdi. Bu arada şunu da söyleyeyim. 1-0'dan sonra oynamak zordur böyle maçları. Çünkü rakip hem skoru yakaladığı için hem direnci de artıyor. Zordur ama bence Fenerbahçe o 1-0 sonrasını 2-0'a kadar iyi oynadı. Şimdi bunu söylediğim için kızıyorlar. Ya maç 3-0, Fenerbahçe iyi oynadı diyorsun diyorlar. Ben Fenerbahçe iyi oynadı demiyorum.
1-0'dan sonra iyi oynadı diyorsun.
Tabii ki 3-0'lık mağlubiyetin sebepleri var. Attila Szalai'nin başta bireysel hatası.
Bireysel hatası.
Yani o seviye kaldırmıyor işte kardeşim. O seviyede onu yapmayacaksın.
Evet.
Açık ve net. Attila Szalai çok iyi bir oyuncu. Buna kredisi de var. Taraftar da zaten çok ses çıkarmadı. Çok homurdanmadı. Buna kredisi de var. Ama o hatayı yaparsan cezasını çekiyorsun. 1-0, 1-0, 1-0 60. dakikaya kadar götürdün. Valencia ile var. Arka arkaya sayayım. Rossi ile var. Valencia Pelkas ortak var. Bir tane Pelkas'ın direkten dönen var. Bir de Novak'ın böyle sağ çaprazdan Mert Hakan'ın arapasına girdiği, kaleciyle karışık dokunamadığı top var.
Bu arada ama 1-0'dan sonra Olympiakos'un da çok fazla atağı var ve orada da mesela Altay'ın yine çok fazla ön plana çıktığı durumlar var.
Var. Ama bak onu doğru. Ama bak orada artık o andan itibaren Olympiakos'un o pozisyonunda normal. Neden normal?
Çünkü gol atmış takım.
1-0 öne geçmiş.
Evet.
Fenerbahçe daha risk almış. Olympiakos daha bloklaşmış.
Hı hı.
Daha da daralmış. Şimdi öyle olduğu andan itibaren arkada korkunç bir boşluk oluyor.
Hı hı.
Yani yine Fenerbahçe bence az pozisyon verdi. Olympiakos da sonuçta tamam bir, ne bileyim Real Madrid değil de hani TFF ikincilik takımı falan da değil yani, bayağı sağlam bir takım.
Değil. Hı hı.
Bayağı önemli bir takım. Onlar da bu fırsatları çok iyi kullandılar. 2-0 olunca zaten fiş çekildi.
Evet.
Yani Mert Hakan, Gustavo ikilisi özellikle çok efor sarf ettiler. İyi oynadılar demiyorum. Çok efor sarf ettiler.
Ki Gustavo tepki çekti taraftarlardan.
Yoruldular.
Evet.
Gustavo da bu arada 11'de 11 ile geliyordu. 90. Yani hepsinde 90 dakika oynayan oyuncuydu.
Evet, evet, evet.
İlk kez oyundan çıktı. Artık onun da yani Ne olursa olsun, Luis Gustavo da olsa bir adam pili bitiyor.
Evet.
Mert Hakan da çıkarken tepki aldı. Gustavo da çıkarken tepki aldı. Ama mesela şöyle yuhalamayla başlayıp alkışlamaya dönüşen bir...
Evet, o bir enteresan.
Yani ilk başta bir %10 falan yuhalıyor, tepki gösteriyor.
<laughs>
Ondan sonra bütün statı alkışlayıp onu bastırıyor.
Geri kalanlar evet.
Yani aslında baktığında yine bir sahip çıkma durumu oldu.
Evet, aynen.
Maç sonunda da taraftarın takımı tribüne çağırma durumu oldu. 3-0'lık skora rağmen. Bence güzel bir örnek.
Evet.
Tebrik ediyorum buradan.
Bence de.
Tribünler çok iyiydi. Yani hakikaten müthiş.
Hı hı.
Maç içerisinde de maç sonunda da orada çok çok süper bir atmosfer oluşturdular.
Sen oradaydın zaten.
Yetmedi.
Evet.
Ya kötü bir maç oynadı Fenerbahçe. Daha doğrusu başlangıcı kötü bir maç oynadı. Ama ben tekrar ediyorum, o 6. dakikada atılan ilk golle 62. dakikada atılan ikinci gol arasındaki Fenerbahçe'yi çok kötü değerlendirmiyorum. Ben iyi buldum ya. Karşınızdaki Olympiakos 4-5 tane net pozisyon saydım. Bir tanesi bak 1-1 olsa yine farklı bir maç olur. Yine değişir iş. Yani <clears throat>
Volkan, Olympiakos Teknik Direktörü'nün Fenerbahçe'yi çok iyi analiz ettiğinden bahsettin. Peki sence Vitor Pereira Olympiakos'u nasıl analiz etmişti? Çünkü baktığımızda aslında Süper Lig'de oynadığı ve işe yarayan futbolu şu anda Avrupa maçlarında da oynayan bir Fenerbahçe var. Sence bu doğru bir tercih mi? Yoksa artık rakibe göre özellikle Avrupa maçlarında farklı bir kadro mu tercih edilmeli gibi?
biraz daha defansif mi diyorsun? <clears throat> Aslında doğru, yani bu tercih tartışılabilir. Ama Fenerbahçe başka bir şey oynayabilir mi onu bilmiyoruz şu anda. Fenerbahçe bildiğini, en iyi bildiğini yapmaya çalışıyor. Ve bence tüm olumsuz şartlara rağmen fena da yapmıyor bunu. Yani dünkü maç özelinde söylüyorum. Erken skor dezavantajı, rakibin müthiş alan daraltması gibi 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 birçok etkiye rağmen bence çok kötü bir sınav verilmedi. Bak 3-0'lık skora rağmen bunu söylüyorum. Belki insanlara garip geliyor olabilir ama ben o tempoyu beğendim. Bak o tempoyu her maç yapabilirsen, aynı konsantrasyonla, aynı zorlamayla yapabilirsen Fenerbahçe çok iyi bir takım olur. İşte bu takımın içine girecek oyuncular. Tisserand mesela çok önemli bir oyuncu. İrfan Can çok önemli bir oyuncu. Mesut Özil çok önemli bir oyuncu. 4 tane daha Sosa çok önemli bir oyuncu.
Mesela Mesut'un eksikliği bu maçta çok hissedilmedi mi?
Bence hissedildi. Neden?
Evet.
Şimdi Rossi ve Pelkas aynı tip oyuncular. Şimdi tamam, Rossi gelirken çok şişirildi, gazlandı. Ama söyleyeyim yani Pelkas'tan çok da iyi bir oyuncu değil. Pelkas'la aşağı yok.
Evet.
Belki ben mesela hangisini tercih edersin desem, takımına bir tanesini al desem ben Pelkas'ı tercih ederim. Onlar artık birbirinin rotasyonuna girecek. Yani ya Pelkas oynayacak ya Rossi oynayacak.
Hı hı. Ya Rossi oynuyor.
Şimdi şöyle, Mesut Fenerbahçe'nin Mesut'a uygun bir ortam vardı. O alan daraldı. Anladın mı? Savunma orta sahaya kadar geldi. Rakip kendi ceza sahasının önünde kümelendi. Yani top Mesut'a geldiği anda, Mesut kafasını kaldırdığı anda çok fazla seçenek görebilecekti.
Evet.
Ama maalesef gribal bir durum, oynayamadı. Açıkçası ben o açıdan çok kritik olduğunu düşünüyorum Mesut Özil eksikliğinin bu maç özelinde.
Hı hı.
Ama yine tekrar edeyim. Ben Fenerbahçe'nin temposunda memnunum şahsen. Bu tempoyu yapabiliyorsa bir takım, ligde de Avrupa'da da önemli işler yapabilir. Tamam, talihsiz bir maç oynandı. Kabul ediyorum. Kötü başlandı, kötü devam etti. 2-0'dan sonra da 62. dakikadan sonra da bitti Fenerbahçe. Çok açık ve net. Ama iyi tempo yapıldı. O arada iyi tempo yapıldı. Özellikle ikinci yarının başı 45-60 yani golü yiyene kadar müthiş bir baskı vardı. Yani Olympiakos neredeyse ilk kez neredeyse geldi. Ya ilk kez ya ikinci kez Fenerbahçe ceza sahasına yaklaştı.
Evet. İlkti galiba, evet.
İkinci yarıda ve gol oldu. Gol olunca da takımın bütün direnci kırıldı.
Evet ama dediğin gibi ne olursa olsun gerçekten istekli bir Fenerbahçe olduğunu görebiliyoruz.
İyi bir futbol. Ben beğendim. Bak bilmiyorum yani bizi izleyenler şimdi diyebilir ki 3-0
Yine de yazsınlar yorumlara. 3-0'a rağmen eminim ki bence Fenerbahçe'nin oyununu beğenen izleyicilerimiz de olmuştur ya da eleştiren bir bölümünü tabii.
bir bölümünü diyelim. 6 ila 62. dakikalar arasını ben beğendim. 1-1 olsaydı maç senaryo çok farklı olurdu.
Volkan, Vitor Pereira'nın üçlü savunma tercihi de yine eleştirilen konulardan bir tanesi. Onunla ilgili bir şeyler söyleyecek misin?
Şimdi onunla ilgili ben Pereira'ya soru sordum bir maçtan önce. Diyorlar ki neden sordun? Neden üçlü savunma soruyorsun? Ben orada diyorum ki arkadaşlar şimdi öyle bir şey ki birisi bir şey yazıyor Twitter'a.
Değil mi?
Arkasından binlerce kişi dinlemiyor bak. O basın toplantısını bana mesaj atan 1000 kişi varsa 900'ü dinlemedi eminim. Çünkü dinlese atmaz. Şimdi diyorum ki siz geldiğiniz gün üçlü savunmayla Fenerbahçe oynayamaz, üçlü savunma Pereira maceradır filan diyenler şimdi bak Pereira üçlü savunmayla da yapabiliyor diye eleştirilerini olumluya döndürdüler diyorum. Tamam mı? Bir de diyorum ki Steven Caulker'ı da istemediniz. Yerine Min Jae kimi aldınız? Şu anda o zaman eleştiriyordunuz. Neden Caulker istemiyorsun? Neden oraya stoper aldırıyorsun? Ne gerek var filan diyenler. Bugün de size yılın transferini yapmış Pereira diyor dedim.
Kim Min Jae için, evet.
Tamam mı? Yani aslında adamı öven, adamı olumlu eleştiren bir soruydu.
Çok da güzel bir soruymuş bu arada.
Heh, tamam mı? Şimdi bunu sordum. Bir de şöyle bir şey, soruyu Pereira da anlamadı.
<laughs> Onu kaçırdım bak.
Öyle bir sıkıntı var. Şimdi Pereira da dedi ki çoğu dedi bazı sorular yorum gibi oluyor ama bunu cevaplamaya çalışacağım dedi. Şimdi yorum yok mu soruda? Hani bunları nasıl değerlendiriyorsun? Böyle oldu, böyle oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsun diye bir şey soruyorum.
Evet.
Olayı anlatıp soru soruyorum. Pereira da anlamadı. O da biraz alınganlık yaptı. Yani neyse yani çok önemli değil. Sonuçta <laughs> gazeteciler böyle şeyler yaşıyor. Biz alıştık artık ama şunu söyleyeceğim. Üçlü savunma, dörtlü savunma. Adam diyor ki benim için futbol bu değil diyor. Benim için futbol dinamiklerden oluşan bir oyun diyor. Duygusallık, bunu da katıyor içine. Duygular, hareketlilik, dinamikler, takım içi dinamikler. Futbol bu diyor. Sahadaki dizilişinle hiçbir alakası yok futbolun diyor. Adam buna inanmıyor bir kere. Dizilişe inanmıyor.
Evet.
Hani böyle bakalım olaya. Ha bir tercih yapıyor. Oyuncu tiplemelerine göre bir tercih yapıyor. Diyor ki 3 tane stoper oynatacağım. Onun önünde 4 tane orta saha oynatacağım. Onun önünde 3 tane de hücum oyuncusu oynatacağım. Yani buna bu yoldan gidiyor. Yani böyle bir sistem ya da diziliş takıntısı yok.
Hı hı.
Onu çok net bir şekilde söylüyor. Ve bence üçlü savunma Fenerbahçe için ya da şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe üçlü savunma için uygun bir takım. En azından bunu ligimizde uygulayabilen, gerçekten uygulayabilen tek takım neredeyse. Bir Gaziantep oynuyor. Onlar da kötü gidiyorlar yani. Neredeyse tek takım. Bunu uygulamak da bir başarı. Ve şu anda lider Fenerbahçe ligde.
Hani baktığın zaman demek ki bazı şeyler doğru. Üçlü savunmanın getirdiği önemli şeyler var. Ha, nedir sıkıntı? Tekrar edeyim. Olympiakos ve Başakşehir. İki tane mağlubiyetim var. İkisinde de rakibin sağ açığı yıldızlaşıyor. Neden? Çok iyi bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu Ferdi Kadıoğlu.
Çünkü oran zayıf.
Ama Ferdi Kadıoğlu'nu orada harcamamak lazım. Ferdi güçlendi. Ferdi 11 oyuncusu oldu. Ferdi artık sert bir oyuncu oldu. Ama o çizgiyi tek başına Ferdi'ye emanet etmek, hele ki sol çizgiyi. Hadi sağ çizgi bir nebze. Yani çünkü orada düz ayak kalıyor. Yani diğerinde ters ayak oluyor. Sağ ayaklı bir sol çizgi oyuncusu oluyor. Onu daha hiç oynamıyorken, hiç öyle bir çizgi oyunculuğu yokken bir de ters ayakla oynamaya çalışıyor ki çocuk çok zorlanıyor. Mesela Hatay Spor maçında müthiş oynadı. Sağda oynadı biliyorsun. Müthiş oynadı. Ben çok beğendim. Hatta zaman zaman öne de geldi. Ön tarafta da oynadı. Yani Ferdi'nin mevkisini değiştirmek, oraya Novak olabilir, Muhammed Gümüşkaya olabilir. Başka bir çözüm bulmak hem Ferdi'nin değerini daha da arttıracak. Bence Ferdi sağ çizgide veya ön tarafta işte Mesut'un, Pelkas'ın olduğu bölgelerde oynasa milli takıma gider Ferdi. Ama çok kendisine en uygun olmayan bence mevkide oynuyor.
O yüzden kendisini de gösteremiyor tabii ki.
Çünkü gösteriyor. Yine çocuk gösteriyor. Bak Altay maçını Ferdi aldı.
Evet ama yine de diğer bölgede olduğunda çok daha fazla can.
Ama işin savunma boyutu.
Aynen.
İşin savunma boyutunda sıkıntı yaşadığı için herkesin kafasında soru işareti kalıyor.
Evet.
Yani ben çok beğeniyorum ama o bölgede harcandığını düşünüyorum çocuğun. Daha farklı bir yere monte edilmesi lazım gibi geliyor. Ve oraya da işte devre arasına kadar tabii Novak'la, Muhammed'le bir çözüm bulunması lazım. Tabii bunları Pereira da mutlaka bizden daha fazla düşünüyordur ama benim gözlemlerim olarak ben bunları aktarmak istedim.
Hı hı.
Yani sistem problemi yok Fenerbahçe'de. En azından teknik direktörün kafasında olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim.
Evet. Öyle bir durum yok.
Ve şunu da söyleyeyim, ben futbolcular arasında da bir problem görmüyorum. Hani sahada şunu görürsün. Mesela üçlü savunmada bazı oyuncu kaymayı yanlış yapar, diğeri şikayet eder falan. Böyle bir şeyler görmüyorum. Zaman zaman genç oyuncular unutuyor. Hani sonradan giren oyuncular oluyor. Onlar unutuyorlar. Takip etmesi gerekiyor, bırakıyor vesaire. Eski alışkanlıklardan dolayı. Ama öyle bir problem de görmüyorum. Yani takımın memnuniyetsizliğini de görmüyorum açıkçası sistemden.
Evet, o çok belli oluyor zaten oyuncular arasındaki iletişimden. O bize de geçiyor çok fazla. Volkan, bir isim sormak istiyorum sana ki sen biraz önce söyledin. Jose Sosa uzun zamandır Fenerbahçe'de göremiyoruz.
Evet.
Yani kadroda göremiyoruz ya da işte ilk 11'de göremiyoruz daha doğrusu. Vitor Pereira'nın çok fazla tercih etmediği bir oyuncu. Ama ne olacak merak da ediliyor.
Hı hı.
Jose Sosa hani tercih edilecek mi Vitor Pereira tarafından yoksa atıyorum devre arasında öyle bir transfer söz konusu olacak mı?
Yok, Sosa'nın sebebi sakatlık şu an itibariyle. Yani bir ay civarı tedavi gördü ve yavaş yavaş da başladı. Muhtemelen pazar günü maç, pazar günü olmaz da yani milli ara sonrasında Sosa takıma katılır. Sosa ile ilgili ayrılık dedikodularının temel sebebi şuydu. Ali Bey Haziran ayında bir toplantı yaptı. Dedi ki geçen sezon bazı oyuncular hesap ödeyecek.
Hı hı.
O isimlerden bir tanesiydi.
Sosa'ydı.
Evet, o isimler.
Çünkü maaşı da yüksek zaten.
Hem o hem de performans dolayısıyla, performans sıkıntısı dolayısıyla Ali Bey öyle bir laf etti.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim, takımda kaldı. Ve Pereira da Sosa'ya ihtiyacı olduğunu net bir şekilde söyledi.
Evet.
Yönetime de söyledi. Ama sakatlık durumu var. Şimdi sakatlık durumundan dolayı da kullanamıyor. Yoksa sakatlıktan önce oynatıyordu çok. Ben yine geri döndüğünde, hazır olduğunda yine Sosa'nın Fenerbahçe'nin 11'inde oynayacağını düşünüyorum.
Oynayacağını düşünüyorsun.
Öyle bir ayrılık mayrılık olma. Ha şöyle, ben gitmek istiyorum der. İşte ne bileyim, Independiente'den teklif aldım, Arjantin'e dönüyorum falan.
<laughs>
Öyle oluyor ya Güney Amerikalı oyuncuların istekleri.
Independiente'den mantıklı, evet.
O zaman hani yönetimle konuşulur, edilir. Yani bir ayrılık talebi olursa konuşulur ama öyle bir gönderme durumu söz konusu değil şu an itibariyle. Ve Sosa'nın ben Pereira tarafından düşünüldüğünü bizzat biliyorum. Dışarı atılmış bir oyuncu. Yani Sinan Gümüş değil yani.
Ama şimdi ya evet Sinan Gümüş değil ama sonuçta diğer yeni transferlerin gelmesiyle forma şansı azalan bir oyuncu.
Oradaki oyuncuları sayalım birlikte. Miha Zajc, Max Meyer, Crespo, Gustavo bir tarafta olacak.
Evet. Evet.
Diğerlerini sayıyorum. Sosa onların hepsini yer yani. Yani neden? Neden söylüyorum? Çünkü Sosa hazır olduğunda çok başka bir adam. Çok başka bir oyuncu. Ha yaşı belli bir noktaya geldi, işte artık istikrarsızlık vesaire. Ama fit olduğunda Zajc'tan da, Crespo'dan da, Meyer'den de iyi futbolcu.
O zaman Süper Lig'in 8. haftasında Kasımpaşa ile karşılaşacak Fenerbahçe.
Evet.
Birazcık o maçı da konuşalım. Nasıl bir Fenerbahçe olacak sence Kasımpaşa karşısında ki biraz önce yine sen de söyledin.
Konuşalım.
Lider durumda şu anda Fenerbahçe. 7. haftanın bitişi itibariyle 8.
Evet.
haftaya girerken.
Valla gündüz maçı olacak bir kere.
Evet.
Ben Kadıköy'deki gündüz maçlarının hastasıyım. Çok seviyorum.
<laughs> Neler yapıyorsun Volkan? Anlatsana bize.
Kahvaltı ediyorum bir kere en başta.
<laughs>
Kahvaltı yapıyorum, erken yiyorum biraz. Ondan sonra bir kere o ışık çok güzel oluyor, anladın mı? Yani böyle stat ışığı çok güzel oluyor.
Evet.
Ben gündüz oynanan maçları çok... Keşke bütün maçlar gündüz olsa.
Seviyorsun. Ben akşam maçı severim.
Mesela İngiltere'de oynanıyor ya, bizde niye gündüz oynanmıyor?
Evet. Bence iyi ki oynanmıyor. Ben daha çok akşam seviyorum.
Allah Allah.
Evet.
Enteresan. İlk defa gece, yani akşam oynanan bir maçı seven birini.
Ben genel olarak karanlık ve gece sevdiğim için olabilir.
Allah Allah.
Hı hı.
İlginç.
Hiç de ilginç değil. Nesi ilginç? Böyle bir sürü insan vardır eminim.
<laughs> Yok valla.
<laughs>
Neyse, ben gündüz maçı seviyorum. Gündüz maçı olduğu için mutluyuz. 4'te oynanacak maç. Bizim çocukluğumuzda hep gündüzdü maçlar da, o yüzden nostalji gibi geliyor bana.
Hı hı. Ha, olabilir.
Evet. Sen?
Ben sizin çocukluğunuzda yoktum ya ondan.
Ben yaşlıyım yani. <laughs> Şimdi Kasımpaşa sıkıntılı bir takım.
Hı hı.
Bir de şeyi toparladılar. Kasımpaşa eskiden şeydi. 3 atar 4 yer, 2 atar 5 yer, 5 atar 3 yer, öyle bir takımdı. Mesela Trabzon maçıyla birlikte o takım savunmasını toparladılar. Sıkı bir takım olma yolunda ilerliyorlar.
Evet.
Ama Kadıköy'de tabii Fenerbahçe'nin avantajlı olduğunu söyleyeyim. Ya oyun olarak çok dolu dolu bir oyun olur mu bu tempodan sonra? Nasıl Galatasaray Lazio düşüş yaşadı? Fenerbahçe Frankfurt'tan sonra düşüş yaşadı. Tam emin değilim. Bu kadar böyle dolu dolu bir maç olur mu sanmıyorum. Biraz rölantiye alabilir Fenerbahçe maçı. O yüzden de ben zaten maçta sıkıntı olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'nin bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Kadro ile ilgili Serdar Aziz ve Tisserand sakatlıkları geçti bu arada. Son maçta olmamalarının sebebi sakatlıktan yeni çıkmış olmalarıydı.
Hı hı.
Bu maça ikisinden bir tanesinin de olsa yetişeceğini düşünüyorum ben. Hangisi olur bilmiyorum ama bir tanesini yetiştirirler. Kadroda başka değişiklik olur mu? Rotasyon olabilir.
Yine Pereira hatırla Başakşehir maçında yaptı. Mesut'u dinlendirdi, Valencia'yı dinlendirdi.
Evet, evet.
Burada ben Valencia Berisha değişikliği bekliyorum. Çünkü Valencia çok yoruldu. Gerçekten çok yoruldu yani.
Hemen bir araya gireceğim. Olympiakos maçında Berisha'yla başlasa nasıl olurdu sence?
Yok başlama. Yani Valencia varken Berisha'yla oldu.
Olmaz mıydı? Berisha'yla olmaz.
Yani şöyle santrfor olarak diyorum. Ha belki sağda solda kullanabilirdi ama orada da Pelkas'ı tercih etti.
Evet.
Hem Yunan takımı olması.
Hı hı. Ha, evet.
Pelkas da PAOK'lu biliyorsun.
Hı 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 hı.
Olympiakos'a gol atayım diye çok uğraştı ama olmadı.
Evet, olmadı.
Açıkçası rotasyon bekliyorum.
<laughs> Rotasyon bekliyorsun.
Gustavo olabilir rotasyonda. Mesela Crespo, Gustavo değişikliği olabilir.
Hı hı.
Çünkü Gustavo da artık adamın pili bitti yani. 10 maç 90 dakika 11. maç. Maç 2-0 oldu artık maç bitti diye çıkardı.
Hı hı.
Yoksa daha çıkarmayacaktı yani. Hani bari dinlendireyim diye çıkardı. Onun dışında Mesut'u bilmiyoruz.
Mesut yine olmayacak.
Mesut dün sabah baktıklarına göre gribal durumuna çok ağır bir grip değil demek. Pazara yetişebilir.
Hmm.
Daha 2 gün var.
O zaman evet, daha 2 gün var, yetişebilir.
O şöyle yani Mesut'un durumu şöyle anlatayım. Gün gün bakıyorlar. Nedir durumu? İyiyim, toparladım vesaire. Test de oluyor vesaire.
O zaman bence de pazar gününe kadar muhtemelen toparlar gibi gözüküyor.
Eğer toparlarsa 11'de oynar.
Hı hı.
Yani Mesut zaten Hatay maçında dinlendirilmişti.
Evet, tabii. Evet.
Olympiakos maçı için adam grip oldu.
Olmadı.
Yani sıkıntı yoksa oynar. Onun dışında başka bir sürpriz değişiklik olur diyebileceğim. Belki Muhammed'i Ferdi veya Osayi'nin yerine hani onları dinlendirme adına belki Muhammed'i kullanabilir. Bir kanat Muhammed, bir kanat Ferdi veya Osayi.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şey olabilir. Onun dışında başka bir değişiklik beklemiyorum. Yani zaten çok da böyle %100 hazır oyuncular olmadığı için hala 5-6 tane sakat var Fenerbahçe'de. Beşiktaş'ı konuşuyoruz da. İrfan, Nazım, Tisserand, Serdar, Mesut,
Yine Beşiktaş kadar değil ama. <laughs>
Sosa. Abi hepsi çok kritik oyuncular bunların hepsi. Pelkas yeni çıktı.
Evet.
Serdar Dursun yeni çıktı. Yani daha yeni yeni geliyor bunlar. Fenerbahçe'de de ciddi eksikler var. Ve çok da dar bir rotasyondan bahsediyoruz. İşte 2-3 kişi böyle değiştire değiştire oynatmaya çalışıyor. İyi bir gidişat var ligde. Ben Hatay maçını çok beğendim. Yalnız o son vuruşlarda biraz daha konsantrasyon lazım. Yani Hatay maçı çok net söylüyorum. 5-1 falan bitmesi lazım.
Evet.
5-1 bitmesi lazım. Karşı karşıya %100 4 tane var. O vuruş konsantrasyonunu sağlaması lazım takımın. Valencia çok net kaçırdı. Serdar Dursun, Rossi çok net goller kaçırdılar. Onları atmaları lazım. Ama ben ligdeki oyunun Fenerbahçe taraftarını mutlu ettiğini düşünüyorum. Her ne kadar Avrupa'da bayağı bir üzüntü olduysa da Olympiakos maçı.
Evet, bence de.
Bu arada ben grupla ilgili umutsuz değilim. Bak Olympiakos farklı bir takım.
Ben de değilim, biliyor musun? Evet.
Antwerp de değil, Frankfurt da değil. Olympiakos daha başka bir takım.
Evet.
Ben iki tane Antwerp maçını kazanırsa Fenerbahçe zaten o zaman 7 puan yapıyorsun. Frankfurt'ta da içeride oynuyorsun. Fenerbahçe Frankfurt'u içeride yenebilir.
Ben de senin gibi düşünüyorum.
Yani o yüzden ben Avrupa Ligi'nde bir mağlubiyetle çökülecek bir ortam olduğunu da düşünmüyorum.
Evet.
Fenerbahçe bence şu an itibariyle hem tempo olarak hem de sonuçlar olarak iyi gidiyor. Ama şunu söyleyeyim. Kalite. Şimdi açık ve net bak şu tespiti yapacağım, kızacaklar bana.
Ama çok güzel tespit. Ben katılıyorum sana. Anladım şu an. Evet.
Fenerbahçe sezonu Valencia'nın yerinde bir tane golcümüz olsaydı şampiyonuz diye kapattı. Doğru mu geçen sene? Sivas maçını yenseydi zaten şampiyondu da.
Evet.
Ya bir tane santrfor alırsak seneye bu ligin tozunu atarız diyordu herkes.
Sivas dedim.
Doğru mu? Yine Enner Valencia oynuyor. 8 tane transfer yapıldı. Yine Enner Valencia oynuyor. Şimdi ben diğer oyuncuları kötülemek değil bu bak. Ama seviyeyi anlatmaya çalışıyorum. Diego Rossi iyi oyuncu. Berisha iyi oyuncu. Ama Enner Valencia'nın üzerine çıkamıyorlarsa şu ana kadar.
Çıkamıyorlarsa transferleri tartışırım ben. Pelkas'la arasında çok büyük fark var mı? Pelkas'ın üzerinde bu adam Pelkas artık formayı alamaz diyebileceğim bir durum var mı?
Yok.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani o kaliteyi Fenerbahçe çok arttıramadı.
Evet.
Bunu kabul edelim.
Katılıyorum kesinlikle.
Yani tabii bu arada mesela Rossi'de gelişim var. Maç maç daha iyi oynamaya başlıyor. Mesela Hatay maçında yavaş yavaş kendini daha fazla göstermeye başladı. Berisha aynı şekilde iyi bir taktik disiplin oyuncusu.
Ama bu oyuncular sanki alternatif oyuncular olarak kadroya katılmış gibi duruyor baktığımızda.
Şimdi geldiler. Abi ben söylemiyorum bunu. Bunu Pereira söylüyor.
Tabii.
Geldi en önemli maç Olympiakos. Senin en göze batan transferin kim? Mergim Berisha. Kulübede. Hani böyle bakmak lazım olaya.
Evet. Bence uzun olması dolayısıyla belki maçta olabilirdi.
Boy olarak ha olabilir. Evet doğru söylüyorsun. Yalnız o stoperlerle de başka herhangi bir santrfor baş edemez yani.
Yani evet.
O siyah 60 66 numara var bir tane.
Evet, değil mi? <laughs> Aynen.
Ya bir şey söyleyeceğim. Adam gece görsem korkarım yani. Böyle bir adam olamaz. Valencia yine iyi mücadele etti. Bir de onunla kavga falan etti Valencia.
Evet.
Sarı kart falan yok.
<laughs>
Abicim ne kavga ediyorsun? Çekil kenara dur ya. Allah'ım.
Zaten devamını getiremezdi yani. Öyle bir şey yaptı falan.
Evet. Tabii tabii.
<laughs>
Valencia da belli olmaz ha. Onlar Ekvatorlu tabii.
Öyle mi diyorsun? Tabii doğru bak.
Güney Amerikalı sıkıntı çıkarabilir yani.
Evet. Güney Amerika.
Ama yani kısacası transfer konusunda olumsuz değilim ama çok da net evet bak geldi ve Fenerbahçe'de çözecek işleri diyebileceğim bir oyuncu bak Kim Min Jae dışında söyleyemiyorum yani. Bu da bir problemdir.
Evet. Teşekkür ederim Volkan. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Çok mu konuştum?
Bilmiyorum ki ne kadar sürdü. Ben de bilmiyorum. Bakayım mı? Vallahi bir 25 dakika falan sürmüş.
Eyvah.
İyi bence.
Yine uzattık.
İyi bence.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Volkan Demir'le Fenerbahçe gündeminin bu haftada sonuna geldik. Haftaya biz tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.